Ne kadar acımasızsa sağı solu da bir o kadar belirsiz olan yağmacı talancıların tahtından indirilmiş kralı Gangplank yedi denize dehşet salar. Gittiği her yere peşinden ölüm ve yıkım götürür.
Racon kesmem, kafa keserim.
Kötü ünü o kadar yaygındır ki kara yelkenlerinin ucunun dahi ufukta belirmesi en dişli tayfanın bile telaşa kapılmasına neden olur. on iki denizin ticaret rotalarına saldırarak zenginleşmiş olan Gangplank kendine en güçlülerinden bir sürü düşman edinmiştir. İonya'nın keskin bıçaklar tapınağına saldırdıktan sonra ölümcül gölge tarikatının gazabını üstüne çektiği bilinir. Hatta Swain'in şahsi savaş gemisi ve Noxus filosunun göz bebeği olan Leviathan'ı çaldığı için Noxus başkomutanının onu yakalatıp parça parça ettirmeye ant içtiği söylenir. Gangplank çok kişinin öfkesine mazhar olmuşsa da daha peşinden yollanan suikastçıların, ödül avcılarının, hatta koskoca donanmaların hiçbiri onu adaletin karşısına çıkarmaya muktedir olamamıştır. Başına konan ödüllerin sürekli arttığını gördükçe keyiflenir ve gemileri ganimetle dolup taşarak Bilgewater'a döndüğünde aranıyor ilanlarını ödül avcılarının ilan panosuna bizzat kendisi asar. Gangplank kısa süre önce ödül avcısı Miss Fortune'ın kurduğu karmaşık bir tuzağa yenik düştü. Gemisi bütün Bilgewater'ın gözleri önünde yok edildi. Tayfası öldü ve etrafında kurduğu yenilmezlik miti ıskartaya çıktı. Gangplank'in bile alt edilebildiğini gören Bilgewater çeteleri ayaklandı ve liman şehrinin kontrolünü ele geçirmek için kendi aralarında savaşmaya başladılar. Gangplank patlamada çok ağır yaralanmasına karşın hayatta kaldı. Vücudunda bu yaralardan pek çok iz kalan, kesilen kolunun yerine yeni bir metal kol takılan Gangplank artık eski gücüne yeniden kavuşmaya, kendi malı gördüğü her şeyi geri almaya ve ona sırt çevirenlerin hepsini acımasızca cezalandırmaya yemin etmiş durumda.
Sen kim köpeksin ki bana meydan okuyorsun?